Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğiticileri olarak sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. yirmi dört Kasım, Türkiye'nin hafızasında bir teşekkür, bir minnet, bir vefa günü. Bugün hem Atatürk soyadının verildiği hem de baş öğretmenin öğretmenlere emanet ettiği yeni neslin anlam kazandığı bir eşiktir. Türkiye'de eğitim ve öğretim Tanzimat'tan önce de vardı. Ama öğretmenlik bugünkü anlamıyla bir meslek olarak şekillenmeye asıl daha sonra başladı. Tanzimat'tan sonra eğitime dair kitaplar çoğaldı. Fakat öğretmenlik mesleği üzerine asıl ciddi tartışmalar, yayınlar ve öneriler İkinci Meşrutiyet döneminde yani bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yoğunlaştı. Bu yıllar öğretmenlik mesleğinin kendini yeniden tanımladığı yıllardı. Bir yandan milletin geleceği konuşuluyor, bir yandan da bu geleceği kimler yetiştirecek sorusunun cevabı aranıyordu. İlk öğretmen örgütlerinden Encümeni Muallim, yani Öğretmen Meclisi bin dokuz yüz sekizde kuruldu. Bir yandan da öğretmenliğin uzmanlık alanları belirlenmeye başlıyordu. bin dokuz yüz on üçte Darülmuallimat içinde ana muallime sınıfı açıldı. Böylece öğretmenlik, ilköğretim öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim basamaklarına göre ayrışarak meslekleşme sürecini tamamlamaya başladı. Bu adımlar yalnızca okul açmak değildi. Çocukların hangi yaşta, hangi nitelikte öğretmenlerle buluşacağını belirleyen bir dönüşümdü. Eğitim, bilim olarak güçlendikçe öğretmenlik meslek bilgisi de değer kazandı. Öğretmenlik için özel bilgi ve beceriye sahip olma gereği daha net şekilde ortaya kondu. Bu dönemde öğretmenlik, ulusal kültür, ulusal dayanışma, ulusal birlik ve bütünlük, ulusal kurtuluş, bağımsızlık ve özgürlük kavramları etrafında şekillendi. Öğretmen sadece sınıfta ders anlatan kişi değil, milletin uyanışında rol alan, toplumu bir araya getiren bir önder oldu. on altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'da toplanan Muarif Kongresi'nde Mustafa Kemal ulusal eğitim kavramını anlattı. Türkiye'nin ulusal eğitimini kurmasını istedi. Öğretmenleri gelecekteki kurtuluşun saygıdeğer öncüleri olarak tanımladı. Türkiye'nin ulusal eğitimini kurmak, öğretmenleri gelecekteki kurtuluşumuzun saygıdeğer öncüleri olarak tanımlamak, bu sözler öğretmenin elindeki tebeşirin yalnızca bir ders aracı değil, bir milletin kaderini çizen kalem olduğunun ilanıydı. Atatürk, bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara'da toplanan Muallimler Birliği Kongresi'ne katılan öğretmenlere hitap ederken, yeni Türkiye'nin biçimlenmesinde en önemli görevin öğretmenlere düştüğünü açıkça söyler. Yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar muallim ve mürebbileri sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Eserin kıymeti sizin maharetiniz ve fedakarlığınız derecesiyle orantılı olacaktır. Cumhuriyet fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek seciyeli muhafızlar ister. Yeni nesli bu vasıf ve kabiliyette yetiştirmek sizin elinizdedir. Vazifenizi yerine getirirken tüm bir varlığınızı bu yüce göreve hasredeceğinize asla şüphem yoktur. Bu sözler yalnızca bir hitap değil, aynı zamanda bir görev tanımı, bir güven beyanı ve bir teşekkürdür. yirmi dört Kasım'a anlamını veren de işte bu bakış açısıdır. Bu uzun tarih yolculuğunda gördüğümüz bir hakikat var. Kanunlar değişti. Okullar çoğaldı, binalar yenilendi, harfler değişti, müfredat yenilendi ama bir şey hiç değişmedi. Bu ülkenin geleceğini bir çocuğun gözlerindeki ışığa bakan öğretmenler şekillendirdi. Atatürk, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır derken aslında her yirmi dört Kasım'da tekrar tekrar hatırlamamız gereken bir hakikati söyledi. Muallimler Birliği'ne hitabında Cumhuriyet fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek seciyeli muhafızlar ister diyen başöğretmen bu görevi öğretmenlere emanet etti. O günden bugüne nice öğretmen yoksul köylerde, kalabalık sınıflarda, zor koşullarda kimi zaman adı bile bilinmeden bu emaneti taşımaya devam etti. yirmi dört Kasım'da Atatürk soyadını alan bir lideri anarken aynı zamanda onun baş öğretmen kimliğini, öğretmene duyduğu güveni ve sevgiyi de hatırlarız. Bugün hangi yaşta olursak olalım, bir harfi ilk kez doğru okuduğumuz anı, bir öğretmenin aferin yapabilirsin deyişini, bizi bir mesleğe, bir hayale, bir hedefe yönlendiren o cümleyi hatırlarız. Bu yüzden tebeşiri elinde bembeyaz yapan, kalemiyle defter değil hayat yolumuzu çizen, bazen bir anne, bazen bir baba, bazen bir sırdaş olan tüm öğretmenlere yirmi dört Kasım vesilesiyle bir kez daha saygıyla eğiliyoruz.
Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Bu eseri her şeye rağmen her gün yeniden inşa eden, görevini yalnız bir iş değil, bir vicdan borcu olarak gören bütün öğretmenler iyi ki varsınız. Başöğretmen Atatürk'ün izinde Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.